Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuz 3. kaptan adayımız Doğan Mert Çimen kardeşimiz için hazırlanmıştır. Bizden kamaranızda neler olduğunu, gemide bize neler lazım olacağını anlatabilir misiniz dedi. Videomuzu talep etti. Sağ olsun bizi yakından takip ediyor kardeşimiz. Videolarımızı yakınlarla paylaşıyor. Biz de onu kıramadık. Daha önce kısmi de olsa anlatmıştık. Fakat gerçekten de kamarada nelerimiz var, size bunları göstermek istiyoruz arkadaşlar. Kısa bir kamara gezimizi yapalım. Kamaramızın giriş kapısı arkadaşlar. Banyomuz. Banyoda neler var? Tuvaletimiz, temizlik malzemelerimiz, lavabomuz ve duş alacağımız yer. Temizlik lifi alırsanız iyi olur arkadaşlar. Banyo havlunuzu, gemide banyo havlusu verebiliyorlar, el havlusu, ama siz gene kendi havlunuzu alın. Kendi özel temizlik malzemelerinizi, diş fırçası, tıraş takımı kullanıyorsanız köpük, tıraş macunu, fırça ya da tarak. Terlik almayı unutmayın. Banyoda ihtiyacınız olacak. Eğer kamara içinde terliğiniz olursa faydası olur ama bavulu da çok doldurmamakta fayda var. Masamızda neler var? Şunlar dikiş malzemeleri arkadaşlar. Burada dikiş, nakış yok. Dikiş işleri, sökükler size ait arkadaşlar. İlacınız varsa kullandığınız, düzenli kullandığınız ilacınızı getirin. Karadeniz ülkelerinde arkadaşlar, bir de Tunus, Fas, Cezayir gibi ülkelerde, Afrika ülkelerinde 3. kaptan teslim etmeniz gereken ilaçlar teslim edilsin. Günlük kullanmanız gereken ilaçlar varsa izne alınması gerekiyor. Şu görmüş olduğunuz dünyanın her tarafında kullandığımız internet paketleri, sim kartları arkadaşlar. Türkiye'deki hatlar çok pahalıya geliyor arkadaşlar. O yüzden Türkiye'deki hatları mecbur kalırsanız günlük paket dünyanın her tarafında açık olacak şekilde ayarlayın. Roaming'i açık olsun ve yurt dışında Türkiye saatine göre gece 12'den diğer gün gece 12'ye kadar. Yurt dışında bizim saatlerimiz farklı oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3 saat, 5 saat, 10 saat ileri ya da geri olabiliyoruz. Türkiye saatiyle başlıyor paketler. Bunlara çok dikkat edin. Yoksa bir dakikayla bir gün parası ödemek zorunda kalırsınız. Şu an 100 lira civarı günlük paketler. Evet, sinek ilacı, kolonya, deodorant. Şu görmüş olduğunuz araba çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bulgaristan'dan almıştım. Bunu nasip olursa terasımıza koyacağız. Şu küçük gemimiz de denizciliği temsilen terasımızda ya da salonda nerede uygunsa. Tatlı şeyler eşimle bize güzel bir hatıra olacak inşallah. Yavaş yavaş yaşlanıyoruz. Fakat inşallah böyle yaşlandığımızda da eşimle beraber mesut ve bahtiyar oluruz. Buradan ona çok selam söylüyorum. Bütün videolarımı seyrediyor. Seni çok seviyorum hayatım. İnşallah Allah hayırlı uzun ömür verir. Birlikte beraber güzel bir hayat yaşarız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Makine jurnalimiz. Personel arkadaşların doldurma ihtiyacı yok ama zabit olacak arkadaşlar jurnal doldurmayı öğrenmeleri gerekiyor. Yağ kayıt formu arkadaşlar haftalık olarak dolduruluyor. Bunların eğitimlerini zaman zaman verdim, gene veririm. Hazır aklımıza gelmişken yakıtları hesapladığımız sounding table'ımız arkadaşlar. Takvim gemide oluyor. Telsiz her gemide olmuyor. Bu da haberleşmek için bize verdiler. Aile fotoğrafınız yanınızda olsun. Ailenize olan hasretinizi giderirsiniz. Kendi bilgisayarımı şu an açmadım. Gemide ofisimde bilgisayar olduğu için. Fakat siz bilgisayar, tablet bir şeyler getirin ki işiniz de olabilir, eğitim de olabilir. Müzik, film seyredip kafanızda dinleyebilirsiniz. Evet, Yılmaz'ın hediyesi gümüş tesbihimiz. Güzel zikirler çekeceğiz inşallah. Şu çakmak çok hoşuma gitti. Kendime, eşime, oğluma hediye aldım arkadaşlar. Şöyle elektronik çakmak, gaz içermiyor. Şuraya bastığımız zaman yüksek gerilimle çalışıyor arkadaşlar. Kağıdı, sigarayı çok rahat yakıyor. Kapatırken de kendi otomatik kapanıyor. Ya da şöyle tekrar açmadan çalışmayacak. Ya da siz kapağı kapatıp kapatabiliyorsunuz. Işıkları da şarjını gösteriyor arkadaşlar. Şu an full şarjlı. Tekrar şarj etmek istediğimizde şuradan soketinden şarj ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir çakmak, hoşuma gitti. Ateş taşımak sünnet olduğu için kendi taşıyacağım. Sigara kullanmıyorum. Deodorant, parfüm yanınızda bulunsun. Kolonyanız yanınızda bulunsun arkadaşlar dezenfektan için. Sıradan gidersek en önemlisi arkadaşlar seccade ve takkeniz yanınızda bulunsun. 5 vakit namazınızı gemize aksatmayın arkadaşlar. Gemide namaz kılmak hiç de zor değil. Karada da zor değil. Sadece nefsin bize vermiş olduğu vesvese. Biz namazlarımızı kılarsak Allah-u Teala'nın korumasına girmiş oluruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Tırnak makası. Ben kendim gelirken arkadaşlar bir tane kullandığım, bir iki tane de yeni tırnak makası. Gemide arkadaşlar unutmuş olabilir diye, hijyen malzemesi, kandan hastalıklar bulaşabilir diye sıfır tırnak makası arkadaşlara hediye ediyorum ihtiyacı olanlara. Siz en az bir tane kendi yanınıza alın. Kızıma bir çanta almıştım. Yurt dışından böyle hediyeler alıp ailenize götürebilirsiniz arkadaşlar. Bir şapkanız olsun, dışarı çıktığınızda güneşten sizi korusun arkadaşlar. Şöyle unutmadan göstereyim. Çöp kovalarımızın arkasında kalmış. Sırt çantası arkadaşlar. Bir sırt çantanız olsun. Yurt dışında gezmeye çıkarken sırtınıza atın. Eşim çok güzel bir çanta seçmiş arkadaşlar. Çanta şu an küçültülmüş hali. Alttan büyütülebiliyor. Birçok gözü bölmesi var. Kullandım. Çok rahat ettim. Alışveriş yaptığınızda elinizde poşetler taşımazsınız. Sırtınıza atarsınız. Çıktığınız zaman kullanacağınız malzemeleriniz vardır. Şarj cihazınız, şunlar bunlar vardır. Çantaya koyarsınız. Rahat rahat gezersiniz arkadaşlar. Buzdolabımız var. Bugün çamaşır yıkadım. Onları katlayıp yerine koyacaktım ama eğitimin bir parçası olarak kalsın dedim. Ne için kalsın? Videomuzun başında söylediğimiz gibi arkadaşlar, çamaşırımızı kendimiz yıkıyoruz, kendimiz katlıyoruz. Söküğümüz varsa kendimiz dikiyoruz. İhtiyaç kadar yanınıza çorap, Tişört. Gemide tulum veriyorlar arkadaşlar. Fakat ben şu gemiden verilen bahçıvan tulum, şu kollu tulum, şu da benim getirmiş olduğum iş pantolonum arkadaşlar. İş ayakkabısı da gemiden veriyorlar ama bazen gemide bulunamıyor, sıkıntı olabiliyor. Siz yani bavulunuzda yer varsa bir iş ayakkabısı, iş pantolonu, tişörtü koymayı unutmayın. İş yerimizin vermiş olduğu yeleğimiz, montumuz, kabanımız, bunlar sıfır geldiler arkadaşlar. Gemide acil durumlarda kullanmak için can yeleğimiz ve emergency suite'imiz var. Şu dolap çarşı başı olduğumuz için geminin malzemeleri de çok olduğu için normalde kişisel dolap gibi gözükse de kataloglarımızı, ISM'lerimizi koyduğumuz, yedek parçaları koyduğumuz dolap olarak kullanıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda koltukların altlarında da şöyle bakarsak yedek parçalar bulunuyor arkadaşlar. Her iki koltuğun altında yedek parça var. Burada da gene kataloglarımız var. Can yeleği kullanma talimatı arkadaşlar. Az önce gösterdiğimiz can yeleğini nasıl kullanacağımızı, takacağımızı. Kemer ölçülerini mutlaka kendinize göre ayarlayın ki tatbikatlarda Allah muhafaza gerçekten böyle bir sıkıntı olduğunda ne yapacağınızı hızlı bir şekilde yapmanız gerektiğini bilin. Evet, buradaki emergency suit arkadaşlar, ısı geçirmeyen tulum. Allah göstermesin gemi terk edileceği zaman can yeleğini, emergency suite'i yanımıza alıyoruz. Ve eğer gemiyi gerçekten terk edeceksek emergency suite'i giydikten sonra yukarıdaki can yeleği de üzerine giyiyoruz arkadaşlar. Islanmadan giyersek emergency suit bizi ısıdan muhafaza eder. Titanic faciasında hatırlıyorsanız arkadaşlar, ölenlerin çoğunluğu yüzme bilmemekten değil, buzulların orada yapılan kazada donarak öldüler. Donarak 3-5 dakika içinde ölebilirsiniz arkadaşlar. Yani uyursunuz, bir daha uyanamazsınız. O yüzden bu malzemelerin yerlerini çok iyi bilmeniz lazım. Yerleri işaretlenmiştir. Can yeleğimiz burada. Önemli olduğu için sırayı bozayım. Şurada da önüne hiçbir şey koymamak lazım arkadaşlar. Acil durumda ulaşabileceğiniz şekilde emergency suite'imiz arkadaşlar. İçme suyumuz gemilerde veriliyor. İçme suyu zorunlu arkadaşlar. Tank suyu içirirlerse böbrekleriniz iflas eder. O gemide çalışmayın. Telefonlar genelde iyi çekmez kameralarda arkadaşlar. Şöyle cam kenarlarına koyma şansınız olacağı gibi. Ben araç telefon tutacağı aldım arkadaşlar. Vantusundan cama yapıştırıyorum. Telefonu istediğim yere takıyorum. Çift telefon kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle iki tane telefon kullanıyorum arkadaşlar. İki tane telefon içinde ayrı ayrı şarj cihazım, üzerine kablolarım, yedek kablom da var arkadaşlar. Yedek kablolarım, powerbank'ım, ses bombam, adaptör soketlerim, kablosuz kulaklığım. Bunlar ihtiyacım olan malzemeler. Siz de ihtiyacınız olan malzemeleri gemide yanınıza getirin arkadaşlar. Evet, yatağımız çok düzgün olmayabilir belki. Gene de göstereyim size arkadaşlar. Evde size ne lazımsa gemide de lazım arkadaşlar. Hazırlık yaparken önce Şöyle düşünün. İç çamaşırlarınızı yeteri miktarda, çok fazla da abartmayın, bavulunuz doluyor arkadaşlar. Yeteri miktarda iç çamaşırı, çorap, yatmak için pijama getirmeyin arkadaşlar. Gemide eşortman, eşortman takımı. Acil bir durum olduğunda hemen dışarı fırlayabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Evet, buradan ürünleri sayarken şöyle bir bavulu da göstereyim. Sonra içine koyacağınız malzemeleri anlatayım. Arkadaşlar, bavulu uçakla yolculuk yapabilecek bir bavul almayı unutmayın. İçinde çelik takviyeleri var. Bagajlarda atılsa da hoplasa da zıplasa da bu bavul beni çok yerlere götürdü. Bir problemim vardı arkadaşlar. Size de söyleyeyim. Bavul alırken dikkat edin. Şu tekerlekler ben sonradan taktırdım. İzmit'te güzel bir bavul tamiri yapan arkadaşa. En iyisinden, en büyüğünden tak dedim. O takıldığından beri çok rahat ediyorum. Yoksa sarhoş teker dediğimiz şu tekerleklerden vardı. Çekici tekerleklerde de arkadaşlar. Bunlar çok çabuk bozuluyor. Yük taşıyan tekerlekleriniz az önce gösterdiğim gibi olsun. Bavulumuzun bir özelliği de küçültülebiliyor, büyütülebiliyor. Gözlerinin sayısının çok olması. Eğer imkanınız varsa su geçirmeyen kumaş tercih edebilirsiniz. Evet, şimdi yanınızda kulaklık getirebilirsiniz. Gemide var ama siz kaliteli olanı tercih etmeye çalışın arkadaşlar.